Bu serimizde yanda gördüğünüz konu hakkında bir ipucu kullanarak beş soru çözeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Evet, şimdiki ipucumuz Milli Edebiyat döneminden geliyor. Milli Edebiyat'la ilgili bir ipucunu dinleyerek, ona bakarak beş tane soru çözeceğiz. İpucumuz şu: Ömer Seyfettin eserlerinde uzun ve süslü cümlelerden kaçınan, olay hikayeciliğiyle tanınan milli edebiyat sanatçımızdır. Bomba, Kaşağı, Efruz Bey, Kütük, Diyet, Gizli Mabet, Beyaz Lale gibi eserleriyle bilinmiş, genel olarak kendi hayatından ve Balkan Savaşı'nda şahit olduğu olaylardan esinlenmiştir. İpucumuz bu. Bazı eserlerini vermiş, olay hikayesi yazıyormuş, hikayeciliğiyle tanınıyormuş, uzun ve süslü anlatımdan kaçınıyormuş. Demek ki kısa ve öz anlatan bir sanatçımızmış ve savaşlarda şahit olduğu, kendi hayatında şahit olduğu olayları anlatıyormuş. Geçelim bakalım şimdi bu ipucuna göre beş tane soru çözelim. İlk sorumuz geliyor. İlk sorumuzda diyor ki aşağıdaki eserlerden hangisi Ömer Seyfettin'e ait değildir? Beyaz Lale, Bomba, Kaşağı, Kütük. Az önce duyduğumuz eserlerde ipucunda ancak Sis diye bir eser duymadık. Sis bir şiirdir. Ömer Seyfettin'e ait değildir. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Geldik şimdi ikinci soruya. İkide demiş ki aşağıdaki cümlelerden hangisi Ömer Seyfettin için yanlış bir ifadedir? Şiirlerinde anlaşılmaz ve süslü ifadelerle dolu bir dil vardır. Milli Edebiyat döneminde eser vermiştir. Eserlerinde sade ve anlaşılır bir dil kullanılmıştır. Öykülerinin bazılarında savaşla alakalı konular vardır. Öykücülük alanında ismini duyurmuştur. Zaten fark ettiyseniz A ile C'de bir çelişki var. Ya süslü ve anlaşılmaz diyeceğiz ya da sade ve anlaşılır diyeceğiz. Az önceki ipucunda hatırlayacağımız gibi uzun ve süslü cümlelerden kaçınan, uzak duran diyordu. O yüzden de A şıkkımız hatalı oluyor. Uzun ve anlaşılmaz demek Ömer Seyfettin için kullanamayacağımız bir ifade. Cevabımız A şıkkıydı. Geldik üçüncü soruya. üçte demiş ki aşağıdakilerden hangisinin Ömer Seyfettin'in eserlerinde işlediği bir konu olma ihtimali daha azdır? Ömer Seyfettin ne işliyordu? Ya kendi hayatından ya da Balkan Savaşı'nda şahit olduğu olayları işliyordu. Demek ki bunların dışındaki bir olay işleme ihtimali daha az olacaktır. Çocukluk yıllarından akılda kalanlar olabilir. Kendi hayatından bir konu. Savaş zamanı Osmanlı ordusu olabilir. Balkan Savaşı'na gitmiş kendisi. Mahallede karşılaşılan gülünç tipler yine kendi hayatından, günlük hayattan bir olay olabilir. İnsanları şaşırtan komik hadiseler yine olabilir. Duyduğu olaylar vardır belki. İran edebiyatındaki mitolojik kavramlar. Yani bununla alakalı herhangi bir ipucu, herhangi bir bilgi yoktu bize verilen. O yüzden de bunu duyma ihtimalimiz, bunu yazma ihtimali daha düşük. Cevabımız E şıkkıydı. Geldik dördüncü soruya.
Dörtte demiş ki Ömer Seyfettin aşağıdaki edebi dönemlerden hangisine mensuptur? Cumhuriyet, Tanzimat, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat, Servet Fünun. Zaten az önce de duyduğumuz gibi Milli Edebiyat dönemi sanatçımızdır demiştik. O yüzden de cevabımız Milli Edebiyat olacaktı. Kendisi Milli Edebiyatı başlatan, Yeni Lisan makalesini kaleme alan isimlerden bir tanesi. O yüzden de cevabımız D şıkkıydı. Geldik son soruya. Son soruda demiş ki aşağıdakilerin hangisi Ömer Seyfettin'in edebiyatımızda ünlenmesini sağlayan, öne çıkan esas özelliğidir? Yani biz Ömer Seyfettin'i hangi özelliğiyle hatırlıyoruz? Şiirleri ve bunlardaki temaların özgünlüğü, öykücülüğü ve eserlerindeki sade dil, romanları ve kurguladığı kahramanlar, makaleleri ve nesnel anlatımındaki başarısı, süslü ifadeler ve kullandığı terimler. Az önce süslü ifadeleri elemiştik. Bunu direkt eleyelim. Makale, roman, öykücülük ve şiir. Kendisi olay hikayeciliğiyle yani hikayelerle tanınan bir sanatçıdır. O yüzden de cevabımız B şıkkıdır. yüz elli küsür tane hikaye yazmıştır ve durmadan hikaye yazdığı için bununla ünlenmiştir. Edebiyat alanındaki bir ipucumuzla beş tane soru çözdük. Devamını istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. En kısa sürede görüşmek üzere.